FutbolArena ekranlarından herkese merhabalar. Gündem Fenerbahçe programında her hafta olduğu gibi Sercan Hamzaoğlu ile birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkesin bayramını kutlarım. Tüm izleyicilerimizin, tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun.
Herkesin bayramı kutlu olsun. Sevdikleriyle nice mutlu bayramlar diliyoruz. Fenerbahçe Bodrumspor karşısında kritik bir galibiyet aldı. Aslında kritik dememin sebebi derbi haftası olduğu için kritik bir galibiyet aldı. dört gollü rahat bir galibiyete ulaştı Sarı Lacivertler. Sen maçı nasıl değerlendiriyorsun?
Fenerbahçe için rahat bir deplasman oldu. İyi bir galibiyet oldu. Maçın ikinci yarısında zaten e, kupa maçı düşünülerek biraz daha frene basılarak rahat bir e, oyun sergiledi Fenerbahçe. Fenerbahçe açısından aslında Bodrum maçı çok konuşulacak bir e, maç konumunda değil. Çünkü gerçekten erkenden kopardı Fenerbahçe maçı. Aynı Alanya maçı gibi oldu. O açıdan Fenerbahçe için şu test edildi. Birkaç oyuncu değişikliği oldu. İşte İrfan Can Kahveci oynadı. Ee, tekrar kaleye İrfan Can Eğribayat geçti. İleri uçta Talisca oynadı. Aslında bunların performansı e, nasıl bir e, oyun çıkaracaklar ki e, derbi öncesi Fenerbahçe Galatasaray maçı öncesi acaba bu oyuncular tekrar derbide olur mu? İnsanların kafasındaki düşüncelerden biri buydu. Onlar da çok iyi maç e, çıkardılar üç oyuncu da. O yüzden Fenerbahçe dediğim gibi Bodrum maçı rahat geçti. E, çok üstüne konuşulacak bir şey değildi. Çünkü akıllar hepsi Beşiktaş Galatasaray maçıyla e, oradaydı. Çünkü o maçın skoru çok önemli olacaktı Fenerbahçe'nin kupada Galatasaray'la oynayacağı maç öncesi. Biz maç bitti adeta hepimiz bir e, cumartesi olsa da şu maçı izlesek evet. e, ona göre bir tekrar Fenerbahçe camiasında bir kıpırdama, bir hareket olacak maçtı. Beşiktaş tarafı da çok güzel bir oyunla güzel bir galibiyet aldı. Onları da tebrik ederim. Onların şerefine siyah beyaz giydik. <laughs> Bir jest yaptık onlara.
Peki abi Beşiktaş'ın...
Ama bak burada Fenerbahçe'miz var.
Eh, her zaman diyorsun.
O her zaman burada.
Peki abi Beşiktaş'ın Galatasaray karşısında aldığı galibiyet Fenerbahçe'de nasıl bir yankı uyandırdı? Samandıra'da atmosfer nasıl? Yönetici, yöneticiler de bu galibiyetten sonra nasıl bir hamle yaptılar?
Şimdi bu galibiyet Fenerbahçe'yi tekrar bir toparladı. Herkesin yeniden başlıyoruz kelimeleri dönmeye başladı ve bu durumda Fenerbahçe yönetimi özellikle Sayın e, Hakan Safi Yönetim Kurulu üyesi Samandıra'da e, kamp kurmaya başladı. Neler oldu? Ben size son bir haftayı anlatayım. Neler oldu, neler bittiğini. Öncelikle Bodrum maçı öncesi Perşembe günü Başkan ve Hakan Safi Bey Samandıra'ya gitti. Oyuncularla, hocayla güzel bir sohbet, toplantı gerçekleşti ve ondan sonra başkan yurt dışına gitti. Ve Bodrum maçı bittikten sonra da bu Galatasaray galibiyetinden sonra dün Hakan Safi Bey Samandıra'ya gitti. Oyuncularla ve hocayla bir toplantı yaptı.
Güzel konuşmalar olmuş. Özellikle oyuncular çok motiveler. Ve şunu söylüyorlar. Artık sizin bize bir şey söylemenizi gerektiren bir durum kalmadı. Bizim için sezonun en önemli iki maçına çıkıyoruz. Kupada Galatasaray psikolojik üstünlüğü alabileceğimiz maç. Artık Galatasaray'ı yenmemiz lazım ve hafta sonu Trabzon galibiyetiyle Fenerbahçe'deki puan farkı üçe düşecek ve yarışa tam gaz devam edebilecek bir durum oluştu. Oyuncular bu konuda çok motive. Hoca da artık çok fazla söylenecek bir şey yok diyormuş. Bizim çıkıp bu maçı kazanmamız lazım. İki maçı da kazanmamız lazım dedi ve Hakan Bey'le e, bir takım toplantılar yaptı. Bu esnada Fenerbahçe yönetimi de şöyle bir hamle yaptı. Fenerbahçe'nin aylık futbolculara on milyon euro yakın bulan bir maaş ödemesi var. Bayram ve Bodrum maçı öncesi bu Galatasaray, Beşik, Galatasaray Trabzonspor maçlarında düşündükleri ve bir toplantı yaptılar. Bu toplantı Sayın Başkan Ali Koç, Hakan Safi Bey, Hamdi Akın, Nezih Barut. Dörtlü bir araya geldiler ve bu maaşları erkenden ödeyelim deyip yöneticiler kendi cebinden erkenden bir maaş ödemesi planladılar ve derbi öncesi Fenerbahçe tüm alacaklarını erkenden yatırdı oyunculara. Yani on milyon euro başta Başkan Ali Koç olmak üzere en çok verenlerden yine her zaman söylediğim gibi Hakan Safi Bey ciddi bir e, başkana destek oluyor bu konuda e, para konusunda. Hamdi Bey de çok e, ve Nezih Bey de destekte bulundular ve Fenerbahçe maaş ödemelerini yaptı. Şu an oyunculardan hiçbir kuruş alacakları olmadığı gibi erkenden de ödeme yaptılar. Yani bu takımlarda aslında çok az görülen bir şeydir. Özellikle büyük camialarda çok yüklü ödemeler olduğu için e, kolay bir durum değil ama her zaman dediğimiz şu şu kelimeyi söylüyorum. Güçlü yönetim işte böyle durumlarda farkını yaratıyor. Özellikle neden işte bu yönetimi eleştirmiyorsun konusuna geldiğim zaman ana sebeplerden biri bu. Çok iyi takımı motive ediyorlar. Prim olsun, maaş ödemeleri olsun, başkan ve yöneticiler inanılmaz derecede bu konuda hassas ve duyarlılar. E şimdi ne olursa olsun bayram öncesi hepimiz çalışan insanlarız. Maaşlar erkenden yattığı zaman veya e, alacaklar hiç olmadığı zaman bir ayrı bir mutluluk, bir motivasyondur ve yöneticiler Hakan Bey, e, başkan e, bunu da çok iyi planladıkları için maaş ödemelerini de yaptılar. Derbi öncesi bir e, ekstra bir motive oldu Fenerbahçeli oyuncular. O yüzden onu e, söylemem gerekiyor. Onunla birlikte dediğim gibi oyuncular hepsi derbinin ne kadar önemli olduğunu ve bu maçta artık bizim kazanmamız gerektiği kısmında hepsi hemfikirler. Yarışa devam etmemiz lazım. Bu iki maç bizim için ölüm kalım maçı diyorlar ve e, çıkıp kazanacağız demişler.
Ee, abi şimdi hem kamuoyunda hem de e, yorumcular tarafından, yani hem Fenerbahçe hem Galatasaraylı yorumcular derbi maçına şöyle bakıyorlar. Bu maçı kazanan psikolojik üstünlüğü alır diye. Psikolojik avantaj oraya geçer, kırılma noktası olur diye bakıyorlar. Fenerbahçe de bu şekilde bakıyor anladığım kadarıyla senin söylediklerinden.
Tabii.
Yani oyuncular da bu şekilde bakıyor. Yani oyuncular dün işte e, hocayla yapılan sohbette, toplantıda, muhabbette hepsi oyuncular tek tek e, Hakan Bey'e gelip yani bizim bu maçı almamız lazım. Siz hep bugüne kadar üstüne düşenizi yaptınız. Bugün de yaptınız ama bizim artık bu iki maçı kesinlikle kazanmamız gerektiği konusunda kaptanlar olsun, bütün oyuncular olsun e, net şey yok yani ekstra bir motive etmelerini gerektiren bir durum yok. Artık bizim bu maçı almamız gerekiyor kısmında oyuncular kendi içinde böyle bir telaffuzda bulununca e, yöneticilere soruyorum, artık bizim ekstra şu an bir şey dememize gerektiren bir şey yok. Ha, başkan bugün Türkiye'ye geliyor, İstanbul'a geliyor gece. Yarın e, muhtemelen başkan ve yine e, Hakan Bey falan Samandıra'ya gidebilirler. E, orada prim konusu dediğim gibi yani siz yapın biz gerekeni yapacağız kısmındalar. Yani hiçbir zaman Fenerbahçe bu konuda e, onları geri planda bırakmadı. Tam gaz yönetim e, bu konuda e, desteğini veriyor oyunculara. O yüzden o kısmı bu şekilde bağlayabiliriz. Net.
Peki sezonun en önemli maçı olarak gözüken bu maçta Fenerbahçe'nin kadro tercihi nasıl olacak? Şimdi sakatlıklardan dönen oyuncular var. Son antrenmanlarda Maximin tekrardan antrenmanlara döndü ve hani artık takımın içinde bir parça olduğu belli oluyor. Fenerbahçe'nin kadro tercihi nasıl? Mourinho'nun kadro tercihi nasıl olacak? E, yabancı oyunculardan hangisi kadro dışı kalacak? Bu konuda bilgi verebilir misin?
Şimdi kadro e, birebir e, zaten çok girmiyorum bu konulara kadroda. Yani direkt ilk on bir konusunda bilmiyorum. Gerçekten de o konulara artık direkt şu ilk on bir oynar kadro e, işine girmiyorum. Derbi öncesi bu konularda da daha böyle dikkat ve hassaslı e, davranmaya çalışıyorum, hassas. Ama e, hocanın tabii ki son maçta vücut dili iyi olan iki oyuncu vardı. İrfan Can Kahveci ve Talisca'nın bir tık iyi toparlamışlar ve e, herkes tarafından beğenildi. Şimdi İrfan Can Eğribayat mı Livakovic mi tercihleri ikisinden biri olacak. Ya benim şahsi düşüncem sanki derbide Livakovic oynar gibi geliyor bana. Ama dediğim gibi İrfan'ın da kaledeki performansı çok iyiydi. Hoca burada bir seçim yapar. E, oyun konusunda da Fred acaba döner mi dönmez mi? Fred e, çalışmalara başladı. Bu tamamen hocanın onun e, kondisyon durumuna göre, performansına göre karar vereceği bir durum oluşacak. Ha, Fred oynarsa oradan kim kesik yer, işte Amrabat mı, e, Szymański mi? Çünkü ben e, bir önde yine ya Tadic'i ya İrfan'ı kullanacağını düşünüyorum hücum olarak. Yani o geri planda Fred oynarsa işte burada Szymański veya e, Amrabat'tan birini tercih edecektir. Yani bu zaten Fenerbahçe'nin üç aşağı beş yukarı kimlerin e, oynadığını hepimiz biliyoruz. E, geride de
Çağlar döndü.
e, Çağlar döndü, İsmail döndü. Yani e, hocanın tabii ki o geri planda o üçlüde kimi kullanacağını e, çok kestiremiyorum, bilemiyorum. Orada çünkü hepsi e, şu an hazır durumda. Ama Diego Carlos ben maç kadrosunda olacağını düşünmüyorum. Şimdi Fenerbahçe'nin on dört tane yabancısı var ve on iki tanesi e, sahada olacak. Ben Diego Carlos'u kenarda tutuyorum. Burada bir tane daha oyuncu kenarda kalacak. Acaba kim olacak kısmında Maximin hocadan özür diledikten sonra yapılan toplantılardan sonra hem yağ oranında iki kilo daha bir düşme var e, ve antrenmanlarda çok iyi çalışıyormuş. Az önce e, konuştum, sordum.
Saatinde, dakikasında ve antrenman sonrası fitness'te yapıyor diyor. Adeta e, kalan haftalarda ben oynayacağım e, idmanı yapıyor. Hocanın onu bu performansın yani e, özverisini görüp dışarıda bırakır mı kısmında sanki artık e, düşünmüyorum gibi oldu. Biraz daha şey e, sanki Maximin olacak gibi duruyor e, on iki yabancı içinde. on iki yabancı içinde Maximin olursa muhtemelen benim düşüncem Osayi bu sefer dışarıda kalabilir. Osayi biraz antrenmana da e, seyahatten e, geç de katıldı ama e, o tabii ki çok önemli değil. Yani üç saat beş saat bir gün bu antrenmanlar hocaların hepsi bilgileri dahilinde oluyor. Ya, dediğim gibi Osayi'nin sanki daha çok dışarıda kalabileceğini düşünüyorum. Onun dışında e, Fenerbahçe'nin dediğim gibi bir iki oyuncu çıkar, bir iki oyuncu girer. Kadrosu genel anlamda zaten e, belli. Bu oyuncular üzerinde bir tercih yapacak tabii ki. Daha bugün bir idman yapılıyor, yarın bir idman yapılacak. Maç sabahı ter idmanı yapılacak. Şimdiden e, çok da şu kısım daha ön plana çıkıyor demek kolay olmaz ama ben şahsi düşüncem Fenerbahçe'ye yakından böyle her maçını, idmanı takip eden biri olarak ben sanki Dzeko'nun bu maçta yedek kalabileceğini düşünüyorum. Tadiç'le İrfan arasında da bir tercih yapar diye düşünüyorum.
Yani senin e, tahminlerine göre on numarada ya Tadic ya İrfan oynar. İleride de Talisca, En-Nesyri ilk tercihleri.
Sanki ilk tercih gibi duracak gibi duruyor. Oğuz hocanın çok beğendiği son haftaların yıldızı şimdi e, Kostić çok iyi bir performans sergiliyor. Yani şimdi bugün hangi Fenerbahçeli'ye sorsam bu ikisini e, direkt yazar ilk on bire.
Onların yeri garanti gibi zaten.
Yani sanki onların yeri artık garanti gibi oldu. E, dediğim gibi bir e, Fred oynarsa oradan birini keser. Tadiç mi İrfan mı onlardan birini yapar ama geri e, dörtlüyü inan şu an kestirmek hiç kolay değil.
Orada da sakatlıkların dönüşten dolayı bir kargaşa var.
Sakatların dönüşü orada kim oynar kim oynamaz hoca orada bir performans değerlendirmesi yapar. Ee, Ona göre tabii Skriniar Fenerbahçe'nin bankosu.
Evet.
Orada işte Osayi mi olur yoksa Yazmaz mı? Mert mi oynar yoksa yine Yusuf'u mu tercih eder? Bilemiyorum. Djiku'yu mu atar? Çağlar'ı mı atar?
Çağlar oynar.
Ki bence Çağlar kaç haftadır yoktu. Sanki daha hazır bir Yusuf'la Djiku sanki daha hazır gibi duruyor.
Ama Çağlar da e, Rams Park'taki Galatasaray karşılaşmasında çok iyi bir futbol oynamıştı.
Dediğim gibi. Evet, iyi oynamıştı.
O Yani orada da bir evde referans var gibi duruyor.
Var, var. Yani sol stoper gibi Çağlar, e, Skriniar kötü durmaz.
Evet.
Dediğim gibi orada artık hoca maç günü karar verir.
Peki abi Bodrumspor maçında e, maçında yaşanan bazı olaylar da vardı. Senin de hatta bu konuyla ilgili bir tweetin de oldu. Ali Koç'a gösterilen bazı kötü sözler vardı, sarf edilen kötü sözler vardı. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
E, tabii olmaması gereken bir şey. E, locadasın, yanında eşim var, arkadaşlarım var. Tam önünde Fenerbahçeli e, sekiz dokuz tane yöneticinin tam önündesin. Yani orası Bodrum Stadı çok ufak bir yer. Tam da arkasından. Yani gitme sana muhtacım bestesini söylemek ne alaka? Sen Bodrumspor'u maçına geldin. Gitme sana muhtacım. Galatasaraylıların yapmış olduğu bir beste. E zaten sosyal medyasına baktık. Galatasaraylı formalı resimleri var. Hatta ben bir paylaşım yaptım, sonra e, sildim. Şundan sebep sildim. Yanında çocuğu vardı ve e, sonradan ben olmaz dedim. Bu bize yakışmaz dedim. Hemen ben kaldırdım onu. E, böyle bir paylaşım yapıyorsun. Sonra hakaret ediyorsun Sayın Başkan Ali Koç'a. Yani bu bir terbiyesizliktir. Bu olmaması gereken bir şey. Hiçbir başkana ve hiçbir liderin küfür edilmemesi lazım. Yani hakar, yani eleştirebilirsin. Ben saygı duyuyorum. Ben Fenerbahçe camiasında söylüyorum. Başkanı da eleştirebiliriz. Herkes herkes eleştirilebilir. Eleştirilemez diye bir şey yok ama dalga geçerek orada yöneticilerin tam arkasında dalga geçerek bu besteleri söylemek. Sonra Ali Koç hakaret etmek. Ve orada döndü yöneticiler kendisine bağırdı, çağırdı. Orası bir karıştı. E, olmaması gereken bir şey ya. Ben bunları kabul etmiyorum böyle durumları maalesef.
Fenerbahçe hukuk yoluna başvuracak peki?
Evet, kendisine e, hukuki bir e, işlem yapılacak, müracaat edilecek.
Şampiyonluk şansı sence nedir abi? Fenerbahçe Galatasaray maçını yendi. Şampiyonluk şansı nasıl olur? Fenerbahçe Galatasaray maçını kaybetti, elendi. Şampiyonluk şansı nasıl olur? Şöyle bir öngörü yapabilir miyiz?
Dediğim gibi Galatasaray maçı galibiyeti psikolojik anlamda Fenerbahçe'yi çok yukarı çıkaracaktır. Kendi taraftarı, kendi seyircisi önünde. Okan Buruk Hoca'nın iki maç üst üste derbi kaybetmesi kendi camiasında çok ciddi eleştirilere yol açacaktır. Fenerbahçe'nin Trabzon'a bu şekilde çıkıp kazanması demek bundan sonraki kalan maçlarda inanılmaz derecede Fenerbahçe'yi bir havaya sokar. Ve Fenerbahçe'de şöyle de bir durum oluşabilir. kırk iki yıl aradan sonra Fenerbahçe hem Türkiye Kupası hem lig şampiyonluğunu alabilecek bir zemin oluşacak. Çünkü rakibiyle puan farkı üçe düşecek. Kupada yoluna tam gaz devam edecek ve iki kupayı birden aldığı zaman Fenerbahçe'de hem on bir yıl sonra şampiyon olacak, kırk iki yıl sonra Türkiye Kupası ve Lig Kupası aynı anda müzeye gelecek. Fenerbahçe camiası için müthiş bir e, durum gerçekleşebilir. Ama senin dediğin gibi Galatasaray'dan elendin, yenildin. Ama geldin hafta sonu Trabzon'u yendin. Ama Okan Buruk havaya girecek. Galatasaray, yani Okan Hoca bir sezonda iki defa Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenmiş olacak. Yani ne olursa olsun kendi camiasında tekrar e, güven tazelemiş olacak. Galatasaray kalan süreçte üç puan da olsa Fenerbahçe Trabzon'u yense bile Galatasaray tutar ipin ucunu bırakmaz. Ama Galatasaray mağlup olursa dediğim gibi Fenerbahçe bir adım öne geçer bu konuda. Son ana kadar yarışı kovalayan taraf ve moralli bir Fenerbahçe olur. Dediğim gibi bu maç çok şeye gebe. Artık az önce dedim ya, oyuncular artık sizin bize bir şey söylemenize gerek yok başkanım, yöneticiler. Bizim artık bütün sezonu kurtarmak için bu iki maçı kazanmamız lazım. Yani bu iki maçı kazanmadığımız zaman bizim için de lig bitiyor zaten.
Tabii.
Bitiyor yani Fenerbahçe için. Lig bitiyor. Sen daha ne kadar senin önüne fırsat gelecek? Galatasaray mağlup olduğu hafta sen çıkıp rakip rakibini yenemeyeceksen, normal bir maçı kazanamayacaksan. Yani ben Trabzon maçı her ne kadar Fener Trabzon isim isimleri büyük de olsa Trabzon'un, ama sen Trabzon'dan kat kat daha üstün bir takımsın. Yani Trabzon hoca değişikliği, performansı göz önünde bulundurduğumuz zaman net favori Fenerbahçe.
Evet.
O yüzden yani artık buralarda da takılıyorsan kusura bakmayın. İş biter Fenerbahçe için. Havlu atar Fener.
Bundan önceki derbi maçında, Rams Park'taki maçta yabancı hakem görmüştük. Ama Fenerbahçe'deki kupa maçında, Şükrü Saraçoğlu'nun oynanacağı kupa maçında ise Cihat, Cihan Aydın atandı. Sen bu atama hakkında ne düşünüyorsun? Fenerbahçe yönetimi ne düşünüyor?
Mira Aydın atanmadı mı ya? Ne Cihan Aydın'ı?
<laughs> Doğru.
<laughs> Mira Aydın atandı maça. E şimdi öyle de bir elimizde bir veri var. Böyle bir görüntü var. Mira Aydın Galatasaray linkiyle. Ee, ya aslında evet bu hakemle Galatasaray puan kaybetmiş. Baktım ben maça girmeden önce. Ama bir Galatasaraylı e, olayı da yapışmış durumda kendisine. Ya umarım iyi bir maç yönetir. Hak edenin hak ettiği doğru kararların verildiği ve hak edenin kazandığı bir maç olsun. Gerçekten bak ben bu konuda başkaları gibi aa hakem şöyle böyle falan demek istemiyorum. Hiçbir hakem de aslında kariyerine zarar verecek bir maç yönetmek istemez. Genç, yeni çıkmış bu sezon maçları yönetmeye başlamış. Kendi kariyeri açısından da bence çok önemli bir maç. Umarım adaletli, iyi bir maç yönetir. Bu maçta aynı Avrupalı hakemin yönettiği gibi hakemin konuşmadığı bir maç olur. Tek e, arzum, isteğim bu. O yüzden çok da fazla bir yorum yapamayacağım. Yabancı hakem istiyordu Fenerbahçe. Hep istiyordu, hep istiyor. İstemeye de devam edeceğiz diyor. Ama yerli hakem atandı.
Şunu söyleyeceğim abi, o konuyla alakalı Fenerbahçe'nin e, ad- yabancı hakem konusunda adalet değil ayrıcalık istediğine dair iddialar var. Yani Fenerbahçe deplasmana giderken yabancı hakem için baskı yaptı ama şu anda kendi sahasında oynayacağı maç öncesinde yapmıyor. İşte Fenerbahçe bu yüzden adaletli davranmıyor tarzında eleştiriler var.
Ya kesinlikle e, saçma sapan bir eleştiri. Öyle bir şey yok. Üç gün önce Fenerbahçe yöneticisi çıktı, dedi ki biz ilk günden beri yabancı istiyoruz. Yarın da istiyoruz. Bugün de istiyoruz. Her gün yabancı hakem olayını zaten Türkiye'de isteyen, en çok isteyen kulüp Fenerbahçe dedi. O yüzden bunun üzerine çok konuşulacak, tartışılacak bir şey yok. Fenerbahçe nasıl istemedi? Fenerbahçe devamlı istiyor. E, Galatasaray Beşiktaş maçı e, o kadar yabancı hakem istendi. Sayın Serdal Adalı çıktı. Açıklamalar yaptı. İstiyoruz istiyoruz. Federasyon şu an yabancı hakem getirmiyor. Şu anki yerli hakemlerin performanslarının yukarı çıktığını ve bir toparlanma olduğunu diyor bizim yöneticilere, Fenerbahçe yöneticilere ve diğer kulüp başkan yöneticilerine. Şu an yerli hakemlerimizin performansı iyi bir şekilde yükselişe geçti yabancı hakemden sonra. Onları bir kamçıladı. Galatasaray Beşiktaş maçında ben iyi bir hakem yönetimi gördüm bu arada. Kimse kusura bakmasın ya. Ben o hakem yüzde yüz hakem yüzünden Galatasaray yenildi diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ortada bir maç yönetti. VAR'ın bir iki defa müdahale müdahalesi oldu. Kötü maç yönetmedi. Şimdi e, Bu maçın hakemi de Cihan Aydın da iyi maç yönetebilir. E, yönetirse en azından federasyon vermiş olduğu kararın arkasında duracak. Ama Fenerbahçe tarafı zaten hep yabancı istiyor. Bunu bir cebe koyalım. Kimse öyle bu maçta istemiyor diye bir şey yok. Ya, kaç defa federasyona bu konuda e, yazı gönderildi. E, federasyon yabancı hakem atamazsa Fenerbahçe ne yapabilir ki burada?
Ya tavrı Fenerbahçe'nin net bu konuda.
Ta, net yani Fenerbahçe devamlı istiyor yabancı. Bu net. Bütün maçları yabancı hakem yönetsin diyor Fenerbahçe tarafı.
Evet. Ya sene başından beri aynı şekilde devam ediyor. Hafta içinde de bazı haberler vardı abi Cenk Tosun'un takımdan ayrılacağına dair, kiralık gönderileceğine dair. Ama Edin Dzeko'nun milli takımda yaşadığı sakatlıktan sonra bu transfer süreci iptal oldu. Bu doğru, bu gelişmeyi sen nasıl değerlendiriyorsun? Ben Bodrumspor maçında Cenk Tosun'un süre alacağını düşündüm bu gelişmeden sonra ama yine süre alamadı. Cenk Tosun'un rolü tam ne olacak Fenerbahçe'de?
Şimdi şöyle, aslında onunla alakalı da bir haberler çıktı. Ben zaten transferin iptal olduğunu duyurdum kamuoyuna e, o ilk iptal olduğu gün. Ve o gün ben e, kulüp tarafına sorduğum zaman hocanın e, Dzeko'nun sakatlığı ve kalan haftalarda performansının da düşebileceğini yaşı itibariyle e, Cenk Tosun'un aslında takımda kalmasının daha doğru olabileceğini e, söylemiş Mourinho. Ve e, oyuncuyla bir kez daha görüşelim demişler. Ve aslında o zamana kadar da valizini hazırlamıştı Cenk Tosun. Şöyle haberlerde duydum bununla alakalı. İşte e, alacak kulübün e, kiralık e, bir kotası var ve Fenerbahçe bu oyuncu kiralık veremiyor. Bu yüzden transfer iptal oldu. Cenk Tosun'un morali bozuk, o yüzden gidemedi gibi haberler yapıldı. Kesinlikle alakası yok. Cenk Tosun'la Mourinho bir görüşme gerçekleştirdi ve şunu dedi. Kalan sürelerde sana daha fazla süre vereceğim ve şampiyonluk yolunda e, burnu kırıldı Dzeko'nun. Ne olacağı belli değil. Elimde e, Talisca, En-Nesyri var.
En-Nesyri.
Bir tek forvet klas, yani yetenekli forvet sen kalıyorsun. E, gitmesen benim için daha iyi olur dedi. Hocam dedi, siz bana süre ve şans vereceksiniz, ben transferi iptal ederim dedi. Ve e, bu transfer bu şekilde iptal oldu. Fenerbahçe tarafına hani dedim böyle bir haberler var. Hani gerçekten bundan sebep mi oldu? Ya biz dedi oyuncuyu satış gösterip geri satın alma maddesi koyup bu transferi gerçekleştiremez miydik? Yani bu akıl tutulmasıdır. Nasıl böyle haberler yapıyorlar onu da anlamış değiliz dediler. Biz oyunu, oyuncuyu satarız. Bir aynı madde üzerinden de geri satın alma opsiyonu ilk bizde olur Temmuz'da, Ağustos'ta deyip geri alırız oyuncumuzu. Parasını yatırır dedi. Yani bu bu kadar mı zor? Yani alma hiç mi yok? Yani oyuncuyu gönderiyoruz. Geri satın alma opsiyonlu genç oyuncuları sezon sonu parasını yatırıp geri alıyoruz. Cenk Tosun'u da bu şekilde satış gösterip tekrar geri alırdık. Yani bu kadar mı e, iş bilmez seviyeye geldi basının gelmiş olduğu durum? Yani bu şekilde biz bir, bir görüşme yaptım, konuşma yaptım. Çok da haklı Fenerbahçe tarafı. Gerçekten satabiliyorsun oyuncuyu. Yani bir T L'ye satarsın, bir T L'ye geri atarım. bir milyon euroya satarsın, bir milyon euroya geri alırsın. Bu kadar e, zor bir şey değil. E, resmen burada yine e, Fenerbahçe'yi yıpratma e, bir haberiydi. Ama gerçeği bu. Bizim izleyicilerimiz bizden her zaman en doğru bilgileri bu konuda alabilirler. Ben e, bu konuda kendime e, güvenirim ve net bilgiyi veririm izleyicilerimize, bilgileri olsun.
Peki Cenk Tosun bu...
Evet, Cenk Tosun tamamen hocanın isteği ve arzusuyla Cenk Tosun'la yapılan toplantıdan sonra kalmak istemesini ve, ve bu şekilde kaldı.
Peki abi, ekleyeceğin herhangi bir şey yoksa programı bitirelim.
Ya şöyle, Fenerbahçe taraftarlara da derbide çok önemli bir iş düşüyor. Öncelikle bu maçta koreografi yapılmayacak. Bunun sebebi birkaç, yani bir önceki maçta da koreografi yapıldı ve Fenerbahçe galip gelemedi. Bu şekilde sanki rakibi motive ediyor gibi bir durum oluşuyor. Fenerbahçe koreografi yapmayacak ama okul açıkta özel bir çalışma var. Ee, o çalışma çok detayına girmeyelim, o sürpriz olsun. Güzel bir çalışma olacak. Ee, ama koreografi değil, o alttan yukarı çıkarılan bir şey değil. Başka bir takım çalışmalar var. Ve e, oyuncuların tam destek, iyi bir e, atmosfer beklentileri var. Maç öncesi bütün enerjilerini dışarıda harcamamalarını istiyorlar ve bütün e, enerjilerini maça saklamalarını istiyorlar. Elçiye zeval olmaz. Özellikle buradan Fenerbahçe taraftarına e, bu mesajı iletmem lazım. Fenerbahçeli oyuncular sizden bu maçta inanılmaz bir atmosfer e, bekliyor. Ve biz de üzerimize düşeni yapacağız. Biz de onlara söz veriyoruz dediler. E, buradan ben ileteyim bu mesajı.
Peki abi, programımızı kapatıyorum. Herkese tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmalarını izleyicilerimizden rica ediyoruz.
Tekrar iyi bayramlar. Herkese e, kucak dolusu sevgiler. Sağ olun.
Galatasaray maçından sonra görüşmek üzere.
Görüşürüz.